Evet, tekrardan merhaba. Ufak bir bilgiyi yanlış vermişim. Özür diliyorum. Yani burası önemli, tamam, problem yok ama esas bölüm üç ve dört olacak. Ben iki ve üç diye az önce kendimi yırttım ama üç ve dörtte bilinmeyen bölümleri çözeceğiz. Orada konuşuruz. üç tane örnek vermişim burada ben sana. Biraz mutlak değerli işlem yapacağız yani, tamam mı arkadaşlar? Bu kısım bir önceki kısma çok benzer demişim. Evet, ben orayı atladım. Ben bir adım sonra zannettim. Mutlak değer eksi üç. Burada biraz daha fazla işlem yapacağız yani. Eksi dört artı beş bölü eksi iki oldu. Burası kaç diye çıkar? üç diye çıkar. Burası dört diye çıkar. Burası da beş diye çıkar zaten. Yazmışım. beş bölü mutlak değer eksi iki, iki demektir. Cevap eksi altı dir yazmış. Şuraya bir su yazsana Selim ya. İ yerine Y harfi koymuşlar kardeşim. Şuraya. Not al da düzeltelim. Baskı ekranı düzeltelim. Yani redaksiyon okur ama olsun. Redaksiyon falan diyorum. Havalan, hava, kanka şey yapıyor musunuz? Bak neler yapıyor. Redaksiyon aslında burayı halleder ama olsun. Evet, neyse. Aslında şuradan bahsetmiştim. Bak şimdi izle burayı. Ben buradan tekrar anlatmak istiyorum. Kök üç eksi iki artı mutlak değer üç eksi kök on. Ne demiştim ben şimdi burada? Demiştim ki bir tane sayıyı köklü düşünmek zorundayız. İki sayıda. Şöyle. Burası nasıl bir ifade? Kök üç eksi kök dört gibi düşünün. Kök dört iki diye çıkar. Kök üç eksi kök dört işlemi yapılamaz. Ama kök üç kök dörtten küçük olduğu için de yapılsaydı negatif çıkardı. Tekrarlayayım. Kök üç eksi kök dört yapılamaz. Ama yapılsaydı negatif olurdu. O yüzden bunu biz şöyle eksi yazacağız ve dışarı çıkarken eksiyle çarpacağız. Çarpalım. Eksi kök üç. Evet, artı iki. Buna bakalım. üç eksi kök on. O da nasıl, nasıl yazılır? Kök on, kök dokuz yani. Eksi kök on. Yani üç sayısı kök dokuz yazılır. E şimdi bu işlem yine yapılamaz. Yani kök dokuzdan kök on çıkmaz ama çıksaydı kök on sayısı kök dokuzdan büyük olduğu için sonuç negatif çıkardı. Bak bu da negatif. O zaman bunu da eksiyle çarpalım. Bak şu artı bir etki etmez. O yüzden eksi üç artı kök ondur. Şöyle. Görebildiniz mi? Bakın burası önemli. Ha, şurada bir hata yapmışız. Nerede yapmışız hatayı ya? Dur Selim'cim bir saniye. Şu şu tamam. Pardon. Şurada şurası üçmüş. Tamam. Yoksa çıkmıyor çünkü. Evet doğru. üçmüş orası. Ne yazacağım o zaman şuraya? dokuz yazacağım. Tamam şimdi şöyle yapalım. Bir saniye arkadaşlar. Selim sen şurayı düzelt. Altta doğru da üstte yanlışmış. Şöyle yapalım. Heh, tamam. Kök dokuz değil mi? Evet, kök dokuz olacak. elli tane yeri düzelttim ya. Evet. Hepsini düzelteceğim. Hiç erinir miyim ben? Şurası tamam. Kırmızıya alalım. Oldu. dokuz yine negatif. Değişen bir şey yok aslında burada. Burası da artı üç oldu. Şöyle. Heh, şimdi oldu. Tamam. Bir daha anlatıyorum. Kök üç eksi kök dokuz düşündüm. Şunun kök dokuz düşüneyim ki negatif pozitif olduğunu görebileyim istiyorum. Bu ifade negatiftir. Eksiyi koydum. Çarptım. Çıkar. Dışarı çıkınca dönüp arkama bakmıyorum. Aynı şey bunun için de geçerli. Kök dokuz eksi kök on düşündüm. E, kök dokuz kök on işlemi yapılamaz ama yapılsaydı negatif çıkardı. O zaman eksi koydum üstünde ve çarptım. O zaman eksi üç artı kök on oldu. Bakın burada işlemi yaparken de şunlar birbirini götürüyor. Şu ne kaldı o zaman yani? Eksi kök üç Artı kök on kalıyor. İsterseniz bu ifadeyi daha düzgün yazayım diye artıyı başa yazabilirsiniz yani sonuç değişmez çünkü. Siz bu ifadeyi kök on eksi kök üçte yazma hakkınız var. Fark etmez yani arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Ben şimdi oraya bilinmeyen bir örnek verdim aslında. A, B, C diye ama şey, A, B diye şey değil yani. Çok önemli bir örnek değil. Onu bu adımda galiba görmeyecektik. Bir şeye bakabilir miyim bir saniye? Üstüne düşmeyelim eğer görmeyeceksek. Hatta gerekirse. Evet, o, bu adımda yok. Selim şunu da yaz, şurayı silelim ya. Şu üçüncü örneği silelim. Üçüncü örneği sil yaz. Buraya gerek yok şu an itibariyle. Bu kitabınızda yok sizin zaten. Biz şu iki örnek üzerine yoğunlaşalım. Çünkü işlemsel sorular var. Onu diğer bölümlerde verelim. Kafanızı karıştırmayalım. Evet, başlayalım. Yani şöyle yaparsak olur. Evet, mutlak değer beş var. Mutlak değer beş zaten beşti. Ben işlemi yazayım. Artı mutlak değer şuranın işlemi sonucu kaç? Eksi üç. Doğru değil mi? Bakın mutlak değer beş solda var. Mutlak değer eksi üç var. Mutlak değer beş neye eşit? beşe eşit. Mutlak değer eksi üç de üçe eşit. beş artı üç kaç gelmiş oluyor? sekiz gelmiş oluyor. Başka bir şey yok yani. Tamam. Buradayız. İşleme dikkat biraz arkadaşlar. Ne var burada? Mutlak değer dört var. Artı üç çarpı mutlak değer altı var. Eşittir diyorum. Mutlak değer dört dörde eşit. Artı üç çarpı mutlak değer altı altıya eşit. üç altı on sekiz dört de burada cevap kaç oldu yani? yirmi iki gelmiş oldu. Tamam. Çok böyle karmaşık bir durum yok. Buranın işlemleri kolay bir bölüm burası. Mutlak değer eksi beş var. Kaç diye çıkar? Artı beş diye çıkar. Mutlak değer eksi iki var. Kaç diye çıkar? iki diye çıkar. Mutlak değer sıfır sıfır eşittir. Mutlak değer sıfırın bir özelliği yok yani. Direkt sıfıra eşit. Ona dikkat edin. Bir de mutlak değerde bir ifade dışarı asla negatif çıkmayacağı için. İleride bunu göreceğiz. Bunun bölümü var. Mutlak değerde bir ifade dışarı en, en az eksi sıfır çıkar. Daha az çıkmaz. Tekrarlıyorum. Mutlak değerde bir ifade dışarıya en az sıfır olarak çıkar. Daha az ne yapmaz? Asla çıkmaz. E ne oldu o zaman burası? beş, iki çarpı sıfır ne yapar? sıfır yapar. sıfırla bir sayının çarpımı sıfırdı çünkü. Çok da orada uğraşmaya gerek yok. Buradayız. Mutlak değer iki eksi dört eksi iki demektir. Artı mutlak değer sekiz eksi on eksi iki demektir yine. İşlemleri artık yapmayı biliyorsunuz. O işlemlerde ne kadar yaptık? Peki bu mutlak değer eksi iki nasıl çıkar dışarı? iki diye çıkar. Şu mutlak değer eksi iki nasıl? O da iki diye çıkar. iki artı iki kaç yapar o zaman? dört yapmış olur diyoruz. Tamam. Şöyle alalım. Devam ediyoruz. Mutlak değer dokuz eksi on üç ne yapar? Mutlak değer eksi dört demektir. Şurası. Eksi mutlak değer dört demektir. Mutlak değer eksi dört nasıl dışarı çıkar arkadaşlar? dört diye çıkar. Sayısal durumlarda önüne işaret koymak yok. Önüne işareti bilinmeyenlerde ve köklerde yapıyoruz. Normal eksi dört ise dört yazıyoruz. Normalde bizim bunu teorik açıdan şöyle yazmamız lazım. Şu ifadeyi. Mutlak değer eksi dört, o da eşittir eksi eksi dört yazmamız lazım. Bu da artı dört demektir. Normali bunun budur ama gerek yok buna.
Anlaştık mı? Sayısal da buna gerek yok. Bunu ne zaman yapıyoruz? Bilinmeyen x'li olunca yapacağız. O dördüncü bölümde yapacağız. Esas orada yapacağız. Veya işte üçüncü bölüm, ikinci bölümde, üçüncü bölüm ve dördüncü bölümde yapacağız. Ya da köklülerde üç eksi kök on gibi ifadelerde yapacağız. Normalde böyle bir şey yazmıyoruz. Tamam mıdır? dört eksi, şurası dört çıkar zaten. dört eksi dört ne yapar? sıfır yapmış olur. Devam edelim. Mutlak değer eksi yedi, yedi demektir. Çarpı mutlak değer eksi iki demektir. Artı mutlak değer eksi kaç burası? on iki. Şuraya dikkat edelim. Hata yapmayalım. yedi kere kaç yapar? on dört. Burası on dörttür. Arada artı var. Mutlak değer eksi on iki nedir? on iki demektir. on dört artı on iki kaça eşittir? yirmi altıya eşittir diyoruz. Tamam. Normal sayısal işlem. İşlemlerde iyi olduğunuz için sadece dışarıya pozitif çıkar diyoruz. Başka bir şey yok. İki tane de köklü sayı sorusu koymuşuz. Kökle mutlak değer bazen beraber birleşiyor. Bakın ne burası? Mutlak değer on yedi, sekiz, dokuz var. Eksi on üç. Şöyle kapatalım. Eksi. Bak şimdi. Mutlak değer kök üç eksi bir nasıl bir sayı? Bak iyi izle. Şimdi kök üç eksi bir sayısı pozitif. Neden? Şimdi ben bunu yazsam yazsam şöyle kök üç eksi kök bir yazarım. Kök bir bire eşittir. E, kök üç sayısı mantık olarak kök birden kök üç sayısı yazıp basamadım ki. Kök birden daha büyük değil mi? Büyük. O zaman bu işlem yapılamaz. Ama yapılsaydı bu işlem pozitif bir işlem. Yani kök üçten kök bir çıkarsa sonuç pozitif çıkar. Kaç çıktığını bilmiyoruz. İşlemi yapamayız. Ama sonucun pozitif olduğunu biliyoruz. O yüzden bunu ifadenin sonucu pozitif. O zaman bu dışarı olduğu gibi alacağız. Ama önde eksi var. O yüzden paranteze koyacağız. Bak çünkü o eksi etkileyecek çıkarken. Bu sorudan gelen bir eksi. Bak karıştırmayın. Bak bu sorudan geldi. Ben önüne eksi falan koymadım. Anlaşıldı mı? Sorudan geldi. O da paranteze koyacağım. İki sayı var çünkü. Dağılmam, dağıtmam lazım. Artı mutlak değer kök üç zaten kök üçe eşit. Orada bir şey yok. Yapalım işlemini. Mutlak değer kaç şurası? dört. Mutlak değer dört yaptı şurası. Eksi kök üç. Bak eksiyi dağıtıyorum. Sakin ol. Artı bir artı kök üç oldu. E işlemini de yapalım bitsin burası. Bakın mutlak değer dört dört değil mi? Eksi kök üç. Onu bir daha yazıyorum sizin için. Artı bir artı kök üç oldu. Yani eksi kök üç artı kök üç ne oldu? Gitti. dört burada, bir de burada. Cevap kaç olmuş oldu yani? beş gelmiş oldu. Anlaşıldı mı arkadaşlar? yedinci soruya dikkat edin. Hata yapmayalım. Hatta sekize de dikkat edelim şimdi. Geçti mi ya? Selim geçti mi? Geçti değil mi? Çok uğraştık. Evet şöyle yaparsak olur herhalde. Şöyle yapalım. Evet devam ediyoruz. Şimdi kök beş eksi dört. Doğru mudur? Onu şuraya yapayım. Şuraya yapayım. Şimdi mutlak değer kök beş eksi dördü bir düşünelim beraber. Şimdi kök beşe karışmıyorum ama dördü kök on altı diyorum.
Çünkü kök on altı dört diye çıkar. Kök beş eksi kök on altı ifadesinde işlemi yapılamaz. Tekrarlıyorum, bir işlem yapmıyoruz. Ama yapılsaydı işlemi kök on altı sayısı kök beşten büyük olduğu için sonucu pozitiftir. Dedim anladık mı bu hareketlere ne diyor? Evet. Tekrarlıyorum, kök beş eksi kök on altı işlemi yapılamaz ama yapılsaydı sonuç nasıl bir şeydi? Pozitiftir. O yüzden buranın ne, pardon sonuç negatiftir. Pardon, kök on altı abi büyük, büyükten küçük çıkaracağız. Bu daha büyük. Sonuç negatiftir. Dışarı çıkarırken o eksiyle çarpmak lazım ve dışarı çıkarıp düşünmeyeceksiniz. Tamam mı? Çıkardım. Ne oldu burası? Eksi kök beş. Evet, artı dört oldu. Şurası. Ne var orada? Mutlak değer kök üç eksi iki var. Yani kök üç eksi kök dört var. Burada da aynı şekilde kök dört sayısı daha büyük olduğu için bu ifade negatif bir ifadedir. O zaman şu ifade negatifse diyorum. Yine eksiyle çarpıyorum. Eksi kök üç. Evet, artı iki diyorum. Gördük mü? Artı bir de ne var sonra da kök beş var. Başka bir şey yok yani. Ve dışarı çıkarıyorum ya. Tekrar düşünmek yasak. Tekrar düşünmek yasak. Sonra burada ne var? Eksi kök beş artı kök beş birbirini götürür. Başka dörtten de ikiyi toplarsınız. altı yapar. Cevap altı eksi kök üç kalır. Buna da bir şey yapma isteği içinizden gelmesin. altı eksi kök üç hiçbir şey ne yapılamaz? Yapılamaz. Öyle kalır. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Bakın önemli bir bölümdü. Peki şu yedi ve sekize dikkat edelim. Köklü ifadelerde bazen hata yapıyoruz çünkü. O kısımlar çok önemli. Fit to size. Evet, biraz işleme alıştık. Şurası yok. Bunu sileceğiz. Bu üçüncü bölüm, dördüncü falan ilgilendiriyor. Oraya koymuşuz. Fazla bilgi göz çıkarmaz diye koyuyoruz bazen ama kitabı videolarını önce çektiğimiz için düzeltme imkanımız oluyor. Güzel oldu böyle. Birinci ve ikinci örnek yeterli burada. Şimdi x'lere geçeceğiz. Esas bölüme geçeceğiz. Önce siz burayı çözün. Eliniz iyice bir alışsın mutlak değere. O köklere dikkat ederek çözün. İyi anlayın orayı. Yine pekiştirme testinde videolarını izleyin. Orada da anlatıyorum ben burayı. Bir daha anlatacağım orada. Sonra tekrar üçüncü bölümde yanıma gelin. üç ve dört gerçekten bizim için can alıcı noktadır. üç ve dördü anlarsak mutlak değerimizi çözeriz. Ne diyoruz her zaman olduğu gibi? Evde yalnız kalmayın. Benle kalın diyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.